Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerin karşınıza bu bilmeyenler için, bilenler için tabii ki sizler benden daha iyi ailasını biliyorsunuz. Çiğ köfte yapacağız. Kardelen'le ne zamanlardır canımız istiyordu. Gelelim malzemeyi gösterelim. Bu arada anlamışsınızdır, sobanın sobasını yaktık. Akşam oldu, malımızı baktık. Menümüz bu. Dünden kalanlar var ama oğlum yemezse onları yiyecek. Eşim yolda tabii ki. Şöyle bakınız, 1 kilo esmer bulgurumuz var burada. Ondan sonra malzemeyi size söyleyeyim. Bir de bana güleceksiniz Perihan bu ne diye. Bu kabı gettik ama bu almayacak 1 kilo bulguruna yoğurması diye. Nasip kırmızı biber salçası için aldıydım ama ben çiğ köfte için nasip oldu. Şimdi şu soğandan başlayalım. Soğanımızı rendeledik. 4-5 tane soğan. Hemen hemen 5-6 tane sarımsağımız var. 1 yemek kaşığı kadar tuz. 3 çay kaşığı kimyon. 1,5 çay kaşığı diyeyim karabiber. Tabii ki kıvamına göre domates suyu aldım. Sosunu yani. Ondan sonra 3 yemek kaşığı domates salçası, 4 yemek kaşığı biber salçası. Tuzu söyledim değil mi Kardelen?
Evet, tuzu söyledim.
He.
Buz var işte bir de.
Evet, bir çay bardağı isot. Bu da sumaktı değil mi? Bir çay bardağı sumak. Ondan sonra yarım çay bardağı kırmızı pul biber. Renklendirici biberimiz bir çay bardağımız.
Anne oraya götürürsen ben gösteremiyorum. Bu tarafta kalsın.
Öyle mi?
Evet. O zaman sürekli hareket ettirmek zorunda kalıyorum.
Ondan sonra yarım su bardağı çiçek yağı, yarım su bardağı zeytinyağından Kardelen bunu karıştırdı. Tabii ki zeytinyağından daha işimiz var. Birazdan şöyle içine arzusunu göre nar ekşisini de gettik. Şunu da göstereyim başlamadan önce. Durun. İlk önce bu 1 kilo bulgurumuz, yani yaklaşık 7-7,5 su bardağı ediyor. Bunu bunun içine katayım. Şöyle hemen 2 su bardağı yakın kaynamış suyundan bekleteceğim şöyle. Azıcık tabii ki kabarıversin diye. Çünkü fazla su katmayacağım ben buna. Sizlere de göstermek istedim onu birazdan. Şöyle karıştır duruz. Şimdi bakınız, bir su bardağı, bir çay bardağı isotu. Bu bildiğim kadarıyla karışması lazımmış. Böyle rengi çıkması için. Tabii ki yağ ilave ederiz. Şöyle yağını da katıyoruz ki kendini toparlasın, rengi çıksın diye. Tabii ki bunlar böyle bekleyecek. 3-4 dakika beklememiz lazım. Azıcık bu suyunu çekiversin diye. Ondan sonra yoğurma işlemine başlayacağız. Şöyle yaklaşık aradan 2 dakika geçti. Özelliği tabii ki ister soğanın suyunu alabilirsiniz, ister içinde kalsın. Biz rendeledik. Suyundan birlikte ben bunu sarımsağından birlikte epey yoğuracağım. Vallahi bu nedir bu kadar diyeceğiniz ki ama Nazan'ı çağırdık. Gelirse gel dedik. Gelebilirse gelecek yani. Seviyoruz da ben o kadar pek içine düşmüyorum da Kardelen daha çok seviyor.
Bir de oğlum daha işten gelmedi. Tembih ettik. Lavaş al geldi. Bakan bulabilirse ondan alıp gelecek. Şöyle soğanını kattık. Sarımsağını da katıyorum. Aslında bunu çoğu kişi makineyle yoğuruyor da ben galiba artık kendime makineyle görüyorum. Mecburun bunu yoğurmaya.
Sen makineden de hızlısın anne, merak etme.
Bunun suyunu iyice maldırasıya kadar epey yoğuracağım. Kardelen ilkten bana şaşırdı. Ana ne edeceğim bu kadar kocaman tepsi diye. Dediğim mantıklı mıymış Kardelen?
Mantıklıymış. O gözüme küçük gelmişti diğeri.
Bunları bayağı olduydum.
Ama bu da büyük gelmişti. Hiç de büyük falan değil.
Kardelen onda yoğuramam ben. Bütün malzemeleri kattıktan sonra iki elimden yoğuracaksın annem.
Evet.
Eğer bir yanlışımız yapıyorsak, Allah soğan gözümü yaktı suyu. Yorumlarda belirtirsiniz. Şunu şöyle yapman gerekiyordu diye. İnşallah nasip olursa bir dahakine öyle yaparız. Bu arada soğanı yedirdikten sonra suyunu, ondan sonra buzunu katacağım birkaç tane. Buzumuzu da ayarladık.
Erimez değil mi ya? Kenara almaya gerek yoktur herhalde. Buzlara.
Zaten birazdan içine katarız soğan aldıktan sonra annem. Marulumuzu yıkadık. Limonumuz da hazır. Bugün de pazara gittim geldim yine bir saatliğine. Bir arabayla gittim, arkadaş geldi Uşak'talardı. Onlarla da geliverdim hemen. Bakınız soğanın suyunu biraz aldırdım. Bunun özelliği kurumaması lazımmış yaparken. Şöyle içine 3 tane 4 tane atıyorum buzunu. Sıra geldi. Artık birazdan kardelen de malzemelerine katarız. Azıcık da bundan da yoğurayım yine. Şimdi sıra geldi. Şöyle domates salçası değil de bu biber salçasıydı. Onu da katam. Sebil etmeyeyim. Emek emek yaptık zamanında. Tuzumuzu kardeşim unutturma, tamam mı? Hepsini katmayacağız.
Tamam.
Çünkü domates salçası hafif tuzlu benim. Tabii ki güneşte beklettiğimiz için. Şöyle elimle de sıyırıverem. Şöyle bir kat bir salçasını yedireyim ben şöyle şunun. Bu arada sabah tabamı da aradık. Yunus'undan onlar da gelecekler. Kim yiyecek yoksa bunun hepsini?
Aynen. Böyle şeyler toplulukla güzel oluyor.
Gerçekten öyle. Bir arada yedin mi?
Yani yalnız yiyince bir anlamı kalmıyor.
Kalabalıkta cangul cungul edecek. Öyle her şeyin tadı güzel oluyor.
Şöyle kırmızı pul biberimizi katıyoruz. Sumağımızı da kattık. Şöyle tuzun hepsini katmayacağım. Şöyle bir yeterli. Kimyonumuzu da katalım. Karabiber, başka ne kaldı? Renklendirici biberimizi de katıyoruz. Demin zeytinyağını sumağın içine kattığım için, isotun içine kattığım için şöyle ayarlayayım. Zeytinyağını da hepsini de katıyorum. Tabii ki eksik geldikçe kıvamına göre onu katarım. <coughs> Bir şey acı mı lan? Isot acı değil mi?
Falan normalde alırken açısız diye aldım ama bilemedim anne.
Bakınız bunu da kattım. Şöyle sıyıram. Böyle sofralarda yaşlılarımız önceden bu yemeğin kalanını gideni sıyırlamış, sevapmış. Bakınız ben de sıyırverdim işte. Domates sosunu kıvamına göre katacaksın arkadaşlar. Şimdi Allah'ım galiba bana güç kuvvet versin. Bunu hepsini yoğurayım. Bir kişi geldim var ya. Tepsiyi tutturayım ben kardelen.
Evet.
İki elimle yoğurayım.
Olur.
Mallara bakarken azıcık bir gücüm vardı. Ama o gücüm de buraya geldi. Yedikten sonra o gücüm geri inşallah yerine geri gelir. Kardelen ben yoğurayım dedi. Şimdi çekim yapıyor. Çocuk bir elini yıkacak, bir gidecek gelecek. Bu arada iki tane buzum kaldı. Bakınız. Buzuma attım. Daha domates sosunu da katmadım içine. İhtiyaç duyunca katacaksın onu. Allah'ın sevgili kuluyum ki kardeşim iyi ki şu tepsiyi almışım. İyi ki.
Gerçekten iyi ki anne.
Böyle avucumun içinde bunu haveri yediriyor. Yani daha doğrusu ezdiriyor. Baban diyecek ki vallahi bu sarı kafa ben yokken her şeyi diyor diyecek. Ama ona da geldim et seviyor diyor. Onu planlıyoruz, ayarlıyoruz.
Evet.
Yarına kalır ayırıveririz. Şimdi azıcık hepsine katmayacağım. Bakınız bu yazdan yaptığım maden suyu şişesindeki domates sosunu. Hem lezzet versin hem kıvamını ayarlasın diye. Bu kadarlık yeterli. Suyunu çok katmadım çünkü. Normalde bunun 7 su bardağı, 4 su bardağı olması lazım bulgura. Ama ben 2 su bardağı ancak attım.
Evet, yine aradan 5 dakika falan geçti. Annem hala yoğurmakta.
Ay.
Bu arada ben biraz ucundan yedim. Gerçekten lezzeti çok güzel. Annemin yani böyle tam ne desem.
Hı?
Dur konuşamadım. Tam böyle her şey kıvamında olmuş yani, bu yüzden gönülden eline koluna sağlık anne. Çok beğendim.
Afiyet olsun kardeşim, yemeden afiyet olsun diye. Bakınız şöyle, tabii ki daha içinde buzları var. Daha dik çünkü bulgurumuz. Çünkü dediğim gibi 2 su bardağına yakın ben su kattım. Kıvamlı olsun diye. Zaten de bak gitgide yumuşuyor. Bizim misafirler gelesi kadar İnşallah bunu yaparım ben. Keşke gelseler de yoğurttursam ellendiyse.
İnşallah.
Ama Nazan anca işçilere de 7'de geliyor. Yemek yedi derken epey olur. Kardelen.
Efendim.
Birini bulam şuraya da Urfalıyam ezelden de şarkı söyleyesin.
Tamam, bir de tavan atar mı çiğ köfteye? Bakıyor bir de.
Temizleyeceksen at yavrum, temizleyeceksen at kuzum.
Çatıya çıkayım da orada atayım.
At ki bakalım çatıda tahta olduğundan yapışır.
Çatıda beton yok ama tahta doğru.
Şöyle kendimi maşallah diyeyim. Sizler de tabii ki bana demişsinizdir. İzleyince hak verirsiniz. Neredeyse hemen hemen bir saattir olmuştur. Bunu yoğuruyorum ben. Oğlum işten gelmedi. Kardeşim bana göstereceğim annem.
Göstereceğim anne, ben de onu göstereceğim sandım.
Kardelen abisini aradı. Bu arada saat 8'e geldi. Garibim kaç günlerdir erken geliyordu işten. Biz de dedik erken gelir, lavaş aldıram dedik. Özendik ya gali, kedi olalı bir fareye tutam dedik. Ama o da işten gelmedi. Lavaş hevesimiz kursağımızda kaldı. Nazan aradık, hani dolabında falan varsa diye alıyorlar arada. O da yokmuş. Yetiştirirse oğlum alırsa lavaş diyeceğiz. Almazsak marulun arasını dolduracağız yiyeceğiz. Ama Kardelen giriyor çıkıyor.
Bizim köydeki bakkalda satılmaz değil mi anne?
He?
Köydeki bakkalda olmaz değil mi?
Aa, satılmaz lavaş ne arayacak annem bakkalda köy yerinde.
Doğru.
Bakınız içine harcayan su hiçbir şey katılmadı. Sadece buzundan yoğurdum. Dirkti. İnanmazsınız Kardelen söylesin. İnsanın ağzına çığıl gibi geliyordu gidikçe.
Evet.
Bu yumuşamış, kendini koyverdi artık. Az daha yoğurduktan sonra nar ekşisini katacağım. Hatta şu arada bir tane de buzum kalmış. Onu kullanmayacağım çünkü kıvamını aldı bu. Havaya assam yapışır. Atayım mı Kardelen?
<laughs> Hadi at bakalım, ne olacak ondan sonra?
He? Temizleriz kız, ne olacak? Kim görecek bizden başka? Misafir geldiği anda böyle havalar baktığı zaman böyle dikkat dağıtıveririz. Bir şeyler diyeveririz. Eğer sizler de yapmadıysanız çiğ köfte diye etsiz. Bu arada etsiz çiğ köfte yaptık. Anam etlerin yanında varılacak değil. Kilosu bilmem. Bugün hatta akrabamızı sipariş verdi. Kıymalı ve gel bana 1 kilo dedi. 85 milyonmuş kilosu, 100 milyonluk alıverdim.
Ben de hatta parayı verirken sordum kilosu ne kadar dedim. 85 milyon dediler. Yani dediğim gibi etin yanına varılacak değil. Aslında daire tadından yiyeceksin. Aklıma gelse yine de yarım kilo alırdım ben bunu da. Hazırlan içindeki et var mı ki kardelen?
Hayır sanmam. Aynı bu şekilde.
Senin aldığın yediğin bunlardan mı oluyor?
Tabii tabii aynen.
Etsiz mi oluyor onlar içinde?
Öyle oluyor.
He, ben et var zannediyorum onun içinde. Şimdi sıra geldi. Şöyle nar ekşisini katma, limon katmıyoruz. Yemek isteyen üzerini yerkene limonunu sıksın. Şöyle yaklaşık pekmez gibi koy.
Bundan da yine ilave ederiz.
Şöyle nar ekşisini katıyoruz. Bunu geçen gün aldırdıydım biz edeceğiz diye. Aradan yine 15 gün oldu biz bunu edeceğiz edeceğiz diye planladık.
<laughs> Aynen.
Ama hesap uymuyor bazen. Yarını bir iş yapalım diyoruz. Bir şey oluyor. Bir yere gidecek oluyoruz. Menü değişiyor. Bakınız nar ekşisini de kattık. Bir de nar ekşisinden yoğuralım. Kızım ben anamdan doğa kanı, rahmetli anamdan doğa kanı ben.
Evet.
Bunu yoğurarak, çiğ kötünü yoğurarak herhalde bağırmışım herhalde. Derler ya ben anamdan böyle doğmuşum diye.
Çayımız da oldu sobanın üzerinde. Ben aynı zamanda bardaklarımı ondan sonra marul falan yıkamıştık önceden de. Onları falan da hazırladım.
Yeter de marulumuz.
Yeter ya.
Şey olmazsa düz maruldan yıkayıveririz. Ben evde var diye kıvırcık marul almadıydım kardelen.
Vardı da ben son zaman bir de ondan salata yaptım da. Ondan biraz azalmıştı. Evet, artık yoğurma işlemi bitti sayılır. Annem son kez şöyle eliyle bakalım.
Son bir kez daha ediverin. Hadi sizin hatırınıza. Duydum. Azıcık daha olacak dediniz değil mi kardeş? Abamı da yanıma çan katıyorsun da olmayan şeyi de oldurtturuyor.
Öyle diyor. Güzel olmuş dediler ya.
Maşallah çok güzel oldu ya.
Benim küçük oğlan da attı. Kardelen şey etti. Güzel olmuş dediler.
Yunus notu verdi bak. Kıvamı bile ne? İstediğin şekilde yapsan yaparsın bak bundan.
Hamur şekline geldi.
Aha geldi bak.
Dur anne hemen göstereyim, bekle.
İstersem resmimi bileni çizerim ben buraya. Şöyle Perihan'ın Hayatı diye bak kalp ediverim. Şimdi sıra geldi. Hiç yapamadım şekil yapacağım ben size. Şimdi arkadaşlar her zaman için her işin hakkından geliyor. Ama internette görüyor. Sizler de yorumlarda yazıyorsunuz. Eldiven giyilince bu şekil oluyormuş.
Bizler de eldiven giyemediğimize göre.
İşte ondan en iyisi yaptığımız bildiğimiz kadar bu şekilde yapam. Çünkü fazlasından yapmayacağım. Belki oğlum erken gelirse, lavaş getirirse içine katıveririz.
Bu çocuk çıkasıydı kapanır kardeş. Bilseydik.
Yarım saate kadar çıkacağım demiş.
Bugün uşak dedik, bilseydik alırdık.
Sen ne ara gidiverdin gı?
Gitti.
Anne doğru, sen de Uşak'a gittin, hiç aklımıza gelmedi.
Ha. Gelmedi gı. Vallahi gelmedi.
Ama sen Uşak'tan gelince biz kararlaştırdık bugün bunu yapam diye.
Ben kaçta geldin sen?
Ben 12 arabasına çeyrek kalanıyla gittim. 1'e arabasına gelecektim. Ümran'ı pazar yerinde denk geldim. Ümranginden 1'e bir araba, yani bir şeysinden de geldik bir de falan.
Ben de 2.30'la geldim. Deseydiniz ben alıp geleceğim şimdi.
Ha. Bakın yakından da gösterelim. Şu şekilde yapıyorum. Of, yemeğinin yiyeceği gelecek gerçekten. Ben kendimi önceden sevmezdim. Kardelen uşağa gittikçe ana içli köfte yiyen mi? Aman neydi?
Çiğ çiğ.
Çiğ köfte yiyen mi derken, ucun kıyın derken alıştık gittik yavaş yavaş.
Biz de öyle, biz de yemezdik. Görümce alı gelirdi de Ümit abim gibi ben toplandık mı benim çocuklar şey etmez. Sonunda alıştılar. Şimdi pek seviyorlar bizi de.
Ben de seviyorum teyze, tadı güzel oluyor ya.
Heh. Böyle şeyde kalabalık da güzel oluyor değil mi?
Yaptığımızı değdi.
Biz de aynen öyle söyledik annemle.
Bu şekilde bunları da aza yapan.
Evet, gördüğünüz gibi annem bakalım bir tabak dolusu şöyle yaptı, hazırladı.
Bir de emek emek döşüyorum üstüne.
Maşallah bereketiyle bayağı bir varmış.
İlkten gözüm az geldiydi değil mi? Kardeşim ben öyle dediydim.
Evet, çünkü tepsi büyük ya.
Öbür tavaya gittiydim ben.
İyi.
On dediğin diye baktım bir kilo bulgur. Dar gelecek. Çatıya çıktıydım, o ekmek kadar tepsisi oluyor ya. Onu getirin diye.
Ha, onu.
Bunu gözümü çalıverdi aldığım şeye. Biber salçası edeyim diye aldım ya tava olarak.
Ben videoda gördüm, ben onları görmediydim.
Aha bu işte bu işte.
Bir tane de bir şey daha aldın değil mi?
Kazan aldım.
Her kazan. Bu daha iyi.
Bir iki.
Geniş şey etmişim.
Ya bir pilav pişirsen, bir şey içsen, Yasin gibi falan okusan bir şey olsa iyi olacak.
Et çeplesen, eti kavursan hepsini.
He. Ay işe yaradı. Kardeş ana ne edeceğim bu kocaman diyordu. Ama bak denk geldi.
İçinden mi kaçacak değilsem?
Ama öbür türlü olsa yoğuramazdım ha bak. Aa sıktırma galiba. Bir de bunu yaparken sıktırın elim bileğim durdu gerçekten.
İyi gari bir yesin de Perihan. Şey olur çocuk yavaş getirirse.
Şimdi bir şey diyorsun kardeş.
Öyle.
Şöyle diyeyim size, yaklaşık yarım saat falan durduk. Oğlum işten geldi, sağ olsun lavaşı aldı. Ama biraz kalın geldi gözümü, yalan değil. 2 paket alıvermiş. Bit dedim şöyle dinlenmiş ya. Tadına bakayım sabah devamlı diye. Söyle ki Perihan diyor, seyircilerim aban söyledi diyor. Duvar attığını yapışacak dedi. Ama temizleyivereceksen atam dedim. O zaman hiç sesini çıkarmadı. Bir de mutfağa varan gelen diyor gitti. Şimdi onu yapayım mı Kardelen? Şunu ağzıma atıver hemen.
Ha, dürümlük için mi? Yapacaksan yap.
Sen yersin ama dürümlük yapıyorsun.
Ya yap yap yerim.
Şöyle alıyoruz kardelenin stilden gibi. Şöyle yapayım mı?
Hani böyle yapıyorlar ya, sen biliyor musun? Kaydırıyorlar.
Şöyle.
Heh.
Nazan aban gibi geliyor. Gelin yavrularım, bacılarım.
Aynen, onlar gelirler. En iyisi ben kapıya çıkmayayım. El değiller çünkü bir de bana marul koyuver.
Kapının anahtarı teyzen açıverir.
Ha, açar.
Marul koyayım mı?
Koy koy tabi.
Bir tane yeter mi?
Yeter. Bir de nar ekşisi sık bakalım.
Abi kapıyı açıveredin tat kapıyı.
Gel gel.
Anahtar yok diyoruz. Kim aldı anahtarı?
Nar ekşisini zaten ben alıverdim.
Ya.
Tabii ki o gelecek kahve içeceğim şimdi.
Mutfağa çekeyim,
Ay kapıyı niye açtınız dedim. Oy bir de kocaeli yendi etmişler yavrum.
He go bak.
Azam. Vallahi şimdi
Acılı mı?
Hafif acılı Necmi. Bu kardı.
Tam senin sevdiğin usul Necmi bu.
Şimdi galiba Nazan da geldi, Necmi de geldi. Ondan sonra çayımızı da katam. Yemeğe başlayalım.
Anca mı ettiniz?
Bardaklar gelmemiş kız.
Bekledik.
Gelmiş ya.
Sana bekliyoruz.
Geldi mi? Seni bekliyoruz.
Niye biz anca yedik?
Yarım saat olduk da yine hem dinlenmiş oldu hem de şey olmuş oldu.
He iyi yapın.
Necmi kıvamı çok güzel oldu le.
Bizim bunlar bugün geç geldiler.
Necmi.
Ben
Havada diyorum Perihan yengen yapışacak mı diyorum. Yeter.
He, zini tutam da öyle.
Necmi'nin hanımı nasıl yapışık ha?
Zini tutam da öyle.
Dur, dur bak.
Bak.
Yapmayın sakın anne.
Durun gelin.
Niye?
Ay!
Ay
O şey kırıklar düştü bak bak bak.
O parça parça sama.
Aha bak bakın bakın.
Çok güzel yoğurmuş ama.
He, öyle iyi düşmediydi.
Aha bak. Ya, bunları da tabii sen.
Ha.
İyi. Lazım olsa götüren de yine. İyi, daha tarafa geç bak.
Götür götür 5 milyon kiralık. Sabah da çayları götür ellem bak iyi.
Şuraya mı? Bu tarafa geç.
Katıvereceğim. Katıvereyim de hani
Kahverengi olsun.
Kat.
o şey. Hadi
O yanda
Bir boş ver içeride
boş
bardakla.
götüresin.
Onu çağırırız.
Ha götürün çayları ben.
O üzerini değiştiriyordur.
Ben zaten çayı sen otur.
Katayım ben kız Nazan. Çayı ben katayım.
Olsun. İyi.
Hadi.
Necmi Kaptan bir selam ver bakalım, seni uzun zamandır görmüyorlar.
Kavga ediyorlar şimdi çay katma sırasındalar.
Bak utandı valla.
İboş düşecek mi?
Ol.
İşe içer içer.
Çay içiyorum oturun.
Ha?
Ha Yunus mu var?
Ha Yunus var.
Şöyle mi oturan Perihan, nereye oturacağız kızım?
Üzere İboş orada. Daha koltuğa geç.
Vallahi sehpaya oturan sehpa otursun. Yere oturan yeri açıveren mi? Yeri de açıveririz ya.
Fark etmez he.
He, yeri de açıveririz. Dur sofradan.
Herkes içiyor mu oğlanlar filan?
İçerler içerler.
İçeride.
Benimki şey için. Nazan.
Kolay.
Kola içer.
Senin küçük.
Sabah da bu nasıl be kardeş.
O da çay içiyor.
Abi otur. Şunlar da gelirler.
Ben her şöyle oturdum. Oğlanları sehpayı koyuver ama ben dedim.
He he go verin.
Oraya
Ya, tabağa şey diveririz. Ben yeniden ediverem.
ben tabak getireyim yeniden.
Aa ya buradan da şey diveririz. Aa şuraya yapı yapıverim ben tabağı.
Marul ben koyuvereceğim oğlanlara.
He?
Marul.
O zaman kardelen şey olduktan sonra getirir.
Ben getireyim gene. Şimdi sen yapa koy anne.
He yiyecek olan içine koy verir. Ben hamurlu yemeyeceğim.
He doğru.
Isıttınız mı onları?
Abi sana zahmet gelirken 3 tane porselen tabak getirsene.
Isıtmadık.
Hadi abim benim.
Boşa da oğlum lan. İboş yiyecekti de bayılacak dişi gitmeyecek yarın da tadını değil. Bakalım ne olacak.
Nazan az iç benim demle bu kuzum da.
Şu benim.
Pek açık ediverdin kendini.
Nazlı abla ben de içerim sen gibi. O açık da benim olsun.
Teyzen açık bakalım.
Bir annemle teyzem biraz demli seviyor bize
Ha, az iç ben
Nazan cumhur falan yer mi?
bakarak.
Gitti o da yok be.
Yemez mi?
Yer de.
Terten koyuyor.
Oğlum, sepetini suyu versek mi?
Abim de hemen yedikten sonra gidecekmiş. Müşteri araba getirecekmiş dükkana.
Çay şeker atıyor mu?
İboş lavaş katacaksın mı içine sen?
Ya. Niye?
Lavaşın içine mi yapacaksın? Böyle içine mi katacaksın?
Tamam ayarlayalım ya.
Ananı sarı ver.
Hani senin falan yok mu?
Ha?
Senin falan yok mu?
Semik vallahi köy içine gideceğim yarın herhalde.
Semih köy içine gideceğim dedi ya, bilmiyorum gelecek mi? Bir Mustafa gelecek dedi.
Bunlar hepsini
Gelmeyecek dedi, ben gideyim dedi, bilemedim. Kabini de şöyle şey.
Evet, çayımızı içtik, biz kalktık, bir annem kaldı yerde bakalım.
Vallahi diyecekler ki Perihan doymamış.
Ama biz yemeği yedik ya ondan.
<laughs>
Ama anlatmayla da söylemeyle de bitmeyecek desem de doğru. 41 kere maşallah çok güzel yoğurmuş. Hamur gibi bildiğin. Bak gördüğünüz videoda da görürsünüz, tepsiyi de ters çevirdi, dökülmedi.
<laughs> Evet.
Komşu da pişer bize de düşer derler ya. Kardeş de pişer bana da düşer. Allah razı olsun.
Vallahi
Ünlemiş, karnım tok da yemeğimi de yedim ama çok güzeldi. Her zaman kardeş
Vallahi ben de beğendim.
Afiyet olsun teyze.
böyle
He.
Et et sen çağır dedi mi?
çağırıyor. Allah razı olsun. Benden önce Kardelen aramıştı. Yunus da Kardelen abla geliriz diyor. Çiğ köfteyi çok sever o.
Yani Yağmur abası zannettim.
Gelsin tabii canım.
Abam gel dedi. Yağmur mi geldik ki gezmeyi dedim. Meğersem Yunus demiş. Bakın bunda Nazan götürecek Semih.
Yeter çok.
Dur birkaç tane diyorum. Belki cumhur diyecek. Belki içine düşecekler, Nazan
Yer de
Daha senin
çıkamayacaklar içinden.
şimdi
olayın da yemedi şimdi.
Hı?
yemezler.
Necmi de yemedi ya, o da yer üstünden çocuk.
He. Bak şekil yapamıyorum diyordum. Yakından gösteren bu ya şekil ettim bak.
Demek ki hamura iyi oldu mu oluyormuş.
Değil mi?
Değil mi?
Vallahi bu oldu bu yolda.
Evet evet.
Çok güzel olmuş.
Hı.
Şekil de iyi olmuş. Şey.
Aldıklarımız bile böyle olmuyor.
Bu mercimek köftesinde ya böyle sert oldu mu olmuyor. Şekil ne demiyorsun diyorsun sen.
Vallahi edemiyorum Nazan.
Bak bunda daha meğerli.
Aslında annem senin mercimek köfteleri de güzel oluyor kıvam olarak.
Nazan yeter mi?
Yeter yeter.
Şimdi kardeşim baban yediverem yoksa bizi o taşlar vallahi.
Bu arada babaannemgile de yiyince götürdüm geldim. Onlar da akrabamızla ziyarete gitmişler. Yolda karşılaştık. Onlar da eve girecekken hemen verdim de geldim.
Emminden yarın not alırız kardelen.
Hı hı, alırız.
Ya da birazdan arayacaksın emmi bir şeysi eksik mi diyeceksin he.
Bence birazdan telefon edeyim de sorun.
O söyler utanmaz yani tuz eksikti kardelen, eksi eksikti der. Şimdi arkadaşlarım biz yedik içtik zaten de birazdan yeriz. Az da otururuz. Burada videoyu sonlandıralım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Eğer tarif arıyorsanız hiçbir yerlere bakmayın. Perihan'ın Hayatı diye yazın, karşınıza çıkarız. Değil mi kardeş?
Tabii.
Hadi bakalım, hoşça kalın diyoruz.
Kardeşimi takipte kalın.